Çöllere düştüm arkadaşlar. Şimdi çöle geldik. Çölde deveye bineceğiz. <laughs> Deveye bindim arkadaşlar. Özür dilerim deve. Ah. Ah. Baş aşağı düşüyordum. <laughs> Evet, çölün ortasında hayatımda ilk kez gördüğüm deveye biniyorum. Hislerimi söyleyeyim, fazla sallanıyor. <laughs> Ulan benim başıma da her şey gelir ha. Çölün ortasında yarışalım mı? A T V'lerde geldi turdan. Bedevi çayı içiyoruz. Bu kadim halk binlerce yıldır çölde yaşıyor. Biz buraya kimseyi değiştirmeye gelmedik. Onları tanımaya, anlamaya geldik. Bugün ne göreceğiz ben de çok merak ediyorum. Şimdi çöle geldik. Çölde deveye bineceğiz. <laughs> Evet, şimdi deveye bineceğiz. Hayatımda ilk defa deve görüyorum ve bineceğim galiba. Bakacağız. <laughs> Şöyle bir ortamı göstereyim size. Bakın mevzu şu. Burada hem A T V'ler var. Zaten otobüsle gelirken yolda çekmiştim. Hem de deveye biniliyor. Burada da bedevi geceleri yapılıyor. Bedevilerin kim olduğundan bahsedeceğim size. Bakın burada A T V turları da yapabiliyorsunuz çölün içinde. Şu an çölün ortasındayız. Şu an deveye biniyorlar. <laughs> Ben de bineceğim. Şu an görüyorsunuz. <laughs> Çöllere düştüm arkadaşlar. Çöllere düştüm. <laughs> Poşumuzu da taktık. Şimdi deveye binmeye hazırız. Ulan benim başıma da her şey gelir ha. Çölün ortasında deveyle bir başımıza kalır, kayboluruz biz ya. <laughs> Develer geliyor. Şimdi bineceğiz.
One second, one second, one second, one second, one second. Okay.
اركب يا واصل.
Deveye bindim arkadaşlar. Özür dilerim deve. Ah, ah. İyi baş aşağı düşüyordum. <laughs> Şu an devenin üstündeyim. Çok ilginç. Bu fazla sallanıyor. <laughs> Neyse, elimizden geleni yapacağız. Şu an devenin tepesindeyim. Özür dilerim deve. <laughs> Gidiyorum. Oo, ama sallanan bir şeymiş ya bu. Yani bayağı sallanıyor ya. Manzaramız da şu devenin tepesinden çekiyorum şu an. Şu genç arkadaş bize yardımcı oluyor. Evet, çölün ortasında hayatımda ilk kez gördüğüm deveye biniyorum. Hislerimi söyleyeyim, fazla sallanıyor. <laughs> Sarsıla sarsıla gidiyoruz. Yani özür dilerim deve arkadaş tekrar ama bunu deneyimlemek istedim. Şöyle ön tarafı tekrar göstereyim. Şu genç arkadaşımız sağ olsun bizi gezdiriyor. Arkada da o da genç herhalde. Başka bir arkadaş, deve arkadaşımız. Şu an çok ilginç hissediyorum. Burada deve turları yapıyorsunuz. Bedevi geceleri yapılıyor. Safari turları var. Bakın şöyle gördüğünüz yerlerde, hasır gördüğünüz yerlerde işte bedevi geceleri falan yapılıyor. A T V'leri görüyorsunuz zaten. Böyle kumdan, taştan dağların ortasında, çölün ortasındayız. Hakikaten <laughs> bir tek ben mi sallanıyorum bilmiyorum ama yani ben daha önce bir kere eşeğe binmiştim, düştüm. <laughs> Ata binemedim bile. Şimdi genç arkadaşım dedi ki telefonunu ver fotoğrafını çekeyim dedi. Sağ olsun. Ben hayır dedim. Genelde burada herkes birbirine fotoğraf çektiriyor. Ben buraya iş amaçlı geldim aynı zamanda. Dolayısıyla benim profesyonel olduğumu öğrendikleri anda arkadaşlar doğal olarak bütün fotoğrafları benim çekmemi isteyecekler. O yüzden pek belli etmiyorum. Ben kendimi çekiyorum. <laughs> Profesyonellik bunu gerektirir. Evet, epey sallanan bir şey bu. Güneşi batırdık. Develerin üstünde çölde yolculuğumuza devam ediyoruz. Şu arkadaş biraz tecrübeli galiba, hiç sallanmıyor. <laughs> Ben çok sallanıyorum. Mısır turuna geldiğinizde bu ekstra turlara mutlaka katılın. Çünkü asıl zevki burada, buralarda. Hani Mısır'ın o güzel yerlerini, binalarını gezecek, göreceksiniz. Bunlar standart tur zaten. Mercanları izlemeye gittik. Tabanı camlı botla. O da ekstra turdu mesela. Bu ekstra turları kaçırmamaya çalışın. Mısır turunun tadı öyle çıkar. Develerin ortasına A T V'ler de gelmeye başladı. Yarışalım mı? Yarışalım mı?
Evet, ben şimdi bir ineyim şöyle düşmeden sağlıcakla. <laughs> Sonra devam edeceğim. Evet, deveden indim. Bir daha biner miyim bilmiyorum. <laughs> Biraz fazla sarsıntılı bir yolculuktu. Bakın A T V'ler de geldi turdan. Sırayla biniyorlar. Burada sıraya giriyorlar. Bu tarafta A T V turları var. Bu tarafta da deve turları var. Şimdi gidiyoruz. Deveden indik, Bedevi gecesine geldik. Önce ortamı bir göstereyim, sonra Bedeviler kimdir? Biraz ondan bahsedeyim size. Ortam şu, şöyle kum tepelerinin ortasında böyle bir yer. Her yerde köpekler var, çok güzel. <laughs> Şimdi böyle bir yere geldik. Burada Bedevi gecesini izleyeceğiz. Selam. <laughs> Şimdi böyle bir yere yerleşeceğiz. Şöyle ortamı bir göstereyim önce. Şimdi ben şöyle geriye çekileyim biraz, insanları rahatsız etmeden biraz Bedevilerden bahsedeyim. Efendim, Bedeviler çölün kadim halkı. Adı üstünde çölde yaşıyorlar ve göçebe yaşıyorlar. Deve, koyun, keçi gibi hayvanları beslemek, besleyebilmek ve tabii ki kendileri de beslenebilmek için sürekli göçebe halinde yaşıyorlar çölde. Arap Yarımadası'nda ya da Afrika çöllerinde yaşıyorlar. Tabii ki günümüzde artık hem modernleşme hem de ekonominin etkisiyle artık yavaş yavaş değişime uğramışlar ve diğer bütün o gezgin halklar gibi, mesela Yörükler gibi artık şehre çekilmeye başlamışlar. Ama bazı Bedeviler yaşamlarını yine çölde yaşamaya, geçirmeye devam ediyorlar. Bunu turizmle birleştirmişler. İşte bugün de göreceğimiz şey bunlardan biri. Hem kendi yaşamlarını yaşamaya devam ederken, hem geleneklerini devam ettirirken bir taraftan da günümüz şartlarına uyarak, yaşamlarını günümüz şartlarıyla birleştirerek böyle turizme yönelik şovlar yapıyorlar. Zaten yaşamlarını turizmle birleştirmelerinin bir sebebi de o misafirperverliklerini de göstermek. Bu arada bedevi kelimesi Arapça Badavi'den geliyor. O da ne demek? Doğru söylüyorumdur umarım. Çölde yaşayan demek. Özellikle deve bedeviler için çok önemli. Çünkü onun hem ulaşımda kullanıyorlar, hem Etinden yararlanıyorlar. Bunun dışında keçi çok önemli. Keçinin etinden, sütünden, derisinden, her şeyinden yararlanıyorlar. Aynı şekilde devenin de derisinden yararlanıyorlar. Bunlar bize biraz kötü geliyor olabilir ama yapacak bir şey yok. Bu onların yaşantısı. Biz buraya kimseyi değiştirmeye gelmedik. Onları tanımaya, anlamaya geldik. Bir tura katıldığınızda bunu esas alın lütfen. Bu kadim halk binlerce yıldır çölde yaşıyor. Ama dediğim gibi bir kısmı artık şehre yerleşmiş. Bu yaşamlarını, geleneklerini bırakmışlar ama devam edenler de var. Bedevilerde yazılı gelenek yok, sözlü gelenek çok hakim. O yüzden mesela şiir, hikayeler ya da şarkılar çok yaygın. Bugün ne göreceğiz ben de çok merak ediyorum. Bedevilerden biraz bahsettiğimize göre artık alanımıza girebiliriz. Hem biraz sağ solda daha detaylı çekmiş olayım. Şöyle bir yerdeyiz. Şöyle bir üç yüz altmış derecede alayım. Her yerde böyle kum tepeleri var. Şöyle üç yüz altmış derece bir alayım ortamı. Bedevi gecesinin yapıldığı yeri. Biz de bu gece izleyeceğiz. Biz de bu gece göreceğiz. Şimdi çay getirdiler. Bedevi çayı içiyoruz. Bedevilerin çay ikramı çok meşhurmuş. Bakalım. Bildiğimiz çay. Normalde çok şekerli olduğunu falan söylemişlerdi. Şeker koymamışlar. Hatta şekerle pişirdiklerini söylemişlerdi. Ama şekersiz.
Bir sonraki videoyu kaçırmamak için kanala mutlaka abone olun. Bu videoya bir beğeni koyarsanız sevinirim. Yoruma bir merhaba bile yazsanız oradaki varlığınızı bilmek bana büyük enerji veriyor. Adios'la Mısır turu devam ediyor.